Akça Kaz. Bir zamanlar köylerin birinde Murat adında bir çocuk varmış. Tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir çocukmuş. Ama ele avuca sığmaz, hiçbir yerlerde duramazmış. Muratların bir de kaz sürüleri varmış. Küçük Murat her gün onların peşinden koşar, sürüyü kırlarda güdermiş. Sürüdeki akça kaz en sevdiği hayvanmış. Akşamüstleri kümeslerine girdikleri zaman akça kaz doğruca folluğa gider, bir yumurta yumurtlar. Yumurta da yumurtaymış hani. Hem büyük hem iki sarılıymış. Murat onu kaptığı gibi annesine gidermiş. Annesi de o yumurtayı Murat'a pişirip yedirirmiş. Günlerden bir gün Murat yine kaz sürüsünü peşine takmış, dere kıyısına giderken elinde sopası taştan taşa atlıyor, kazları kovalayıp onlarla oynuyormuş. Kazlar da kanat çırparak, çığlıklar atarak kaçışıyorlarmış. İşte o sırada akça kaza ne olduysa olmuş. Birden havalanmış, iğde ağaçlarına doğru uçarak kaybolmuş. Murat önceleri pek aldırmamış. Nasıl olsa döner gelir diye düşünmüş, oyununu sürdürmüş. Ama öğlen olmuş, akça kaz ortalarda görünmemiş. Hava kararmış ama hala gelmemiş. O zaman Murat'ın yüreği hop etmiş. Koşmuş en yakın arkadaşına. Benim akça kaz kanat çırpıp kaçtı. İğdeliğin orada kaldı. Gidip getirsene diye rica etmiş. Arkadaşı önce nazlanmış, sonra da iyi ya bir bakayım diyerek gitmiş. Murat arkadaşını gönderdi ya, artık içi rahat, başlamış çeşme başında top oynamaya. Fakat hava kararınca karnı acıkmış. Aklına akça kazın çift sarılı yumurtası gelmiş. Belki şimdi kümestedir. Gideyim yumurtamı alayım da annem pişirsin diye düşünmüş. Ama kümese girmiş ki ne görsün? Akça kazın yerinde yeller esiyor. Koşmuş arkadaşının evine. Arkadaşı oturmuş kardeşleriyle oyun oynuyor. Hani benim kazım diye çıkışmış ona. Ama öteki çocuk ne yapayım yani bulamadım diye omuz silkmiş. Murat annesine gitmiş ağlamaklı. Akça kazım kayboldu. Arkadaşıma söyledim ama aramadı, bulmadı. Ben ne yapayım şimdi diye arkadaşını yermeye başlamış.
Annesi oğlunu öpmüş, sonra da "Benim güzel oğlum, kendi malını neden kendin arayıp bulmazsın? Başkası işte böyle güle oynaya arar. İster bulsun, ister bulmasın, içi mi yanar? Hadi bakalım, sil gözlerinin yaşını. İğdeliğe git, akça kazını kendin bul getir. Kendi işini sakın kimseye gördürme. Bu da kulağına küpe olsun" demiş. Murat koşarak gitmiş, hem akça kazını hem de iki sarılı yumurtayı iğde dallarının arasında bulmuş. Güle oynaya eve dönerken de annesinin sözlerini düşünüp ona hak veriyormuş. Kendi işimizi kendimiz görelim.